Nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Merhaba. Hoş bulduk bu ara. Süleyman abi çok teşekkür ediyorum okullarınız.
Amasra'da Şehit Ahmet Özsoy Tüneli'nin açılışına katılmak üzere şehre gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, Valilik ve İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Partililere hitap eden Bakan Uraloğlu, hizmetlerin halk nezdinde karşılık bulduğunu, yeterince anlatılamadığına dikkat çekti. AK Parti hükümetlerimizin döneminde yaptığımız hizmetler mümkün olsa bir oy terazisine koysak yüzde doksan oy alırız diyen Bakan Uraloğlu, bu beklentimizi niye karşılayamadık? Herhalde kendimizi anlatmakta zorlandık. Bizim yaptığımız hizmetlerden daha değerlisi insanımıza dokunduk dedi.
Şimdi bakın biz Amasya olsun, bütün Türkiye geneli olsun, AK Parti hükümetlerimizin döneminde yaptığımız hizmetleri eğer mümkün olsa da bir oy terazisine koysak biz her yerden yüzde seksen doksan oy alırız. Yani normalde böyle. Peki bu beklentimizi niye karşılayamadık? Bir kere herhalde kendimizi anlatmakta biraz zorlandık belki. Ama bizim yaptığımız hizmetlerden daha kıymetlisi nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? İnsanımıza dokunmak, insanımızın gönlüne girmek. Bu çok kıymetli. Herkese dokunacağız. Herkesten bu anlamda ülkemizin bekası için, ülkemizin geleceği için gerçekten destek isteyeceğiz. Onların gönlüne girmiş olacağız.